Sedat Peker'in son yayınladığı videoda bir nokta altı milyon liralık arabaya biniyor diyerek ifşa ettiği Ali Faik Hacıoğlu açıklama yaptı. Süleyman Soylu'nun danışmanı Hacıoğlu, arabayı borçlanarak aldığını ileri sürdü. Suç örgütü lideri Sedat Peker son yayınladığı videoda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun danışmanı Ali Faik Hacıoğlu'nu da konu aldı. Peker, Hacıoğlu için Süleyman Soylu'nun Ali Faik Hacıoğlu diye danışmanı var. Bu kişi bir nokta altı milyon liralık arabaya biniyor. Trabzon'a beş milyon T L'ye ev yaptırıyor. Danışman maaşı on bin T L ya vardır ya yoktur. Danışmanı bile zengin iddialarında bulundu. Hacıoğlu ise Twitter hesabından yaptığı açıklamayla Peker'e yanıt verdi. Hacıoğlu açıklamasında ben Ali Faik Hacıoğlu, hayatımda eroin, kokain satmadım. Kimseyi öldürmedim, kimsenin malına çökmedim, devletime, milletime ihanet etmedim, devletimi yabancı servislere satmadım ifadelerini kullandı. Söz konusu evin yapımını ailesiyle birlikte İçişleri Bakanlığı danışmanlığına getirildiği iki bin on altı yılında tamamladıklarını savunan Hacıoğlu, evin ifade edilen rakamın altıda birine mal edildiğini öne sürdü. Bahse konu aracı ise hemen hemen bir yıl önce yarısını borçlanarak sekiz yüz yetmiş yedi bin T L'ye aldığını söyleyen Hacıoğlu, aracı bir süre önce borçlarını ödemek için satışa çıkardığını savundu.
Jandarma timlerimizi dolaştırıyoruz. Onlar vatandaşımıza, muhtarlara gidecekler. Muhtarlarla birlikte köylerde diyecekler ki siz buna müracaat ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Onların bilgilerini alacak. Bakanlığımız yaklaşık on milyon gönderdi. İçişleri Bakanlığı olarak